Merhaba arkadaşlar, fiilde çatı test iki kazanım kavrama testini çözüyoruz. Birinci sorumuz, e, bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne vardır? Sözde özne neydi arkadaşlar? Hatırlatalım. Yüklemde L ve N eki olacak. Özne işi kendi yapmayınca sözde özne oluyordu. Örneğin dağıldılarda bakın L eki var. Alınmadı da N eki var. Kımıl, kımıldıyor derken kımıldamakta L N eki yok arkadaşlar. Buraya bakmamıza gerek kalmadı. Bu şıkkı eleyebiliriz. Dokunma, dokunmuyor derken arkadaşlar dokunmaktan dokunmuyor. Yine burada bakabiliriz. Gençler biraz daha konuştuktan sonra dağıldılar. Dağıldılar yüklem. Dağılan kim? Gençler. Gençler kendi başına dağılabilir. Özne gerçek özne. O halde burası cevap olamaz. Hasta yakınları birkaç gün hastanın yanından yanına alınmadı. Bakın alınmadı yüklem. Alınmayan kim? Hasta yakınları. Hasta yakınlarını oraya bir görevli başkası alıp almama durumunu gerçekleştiriyor. O halde burası sözde özne. Cevabımız B şıkkı. Hemen bir diğer soruya geçersek ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işi yapan belli değildir? İşi yapan neydi? Özneydi. Eğer işi yapan belli değildi diyorsa arkadaşlar bize neyi soruyordu? Sözde özde, sözde özneyi soruyor. Yani edilgen çatılı fiili soruyor arkadaşlar. Yükle, e, işi yapan belli değildir. Yani L N eki. Güldür'de L N eki yok, eledik. Getirdi de L N eki yok, eledik. Götürüldü de bakın L eki var. Yetiştirdi de yok. O halde hiç okumaya gerek yok. Cevabımız C şıkkı. Bu pratik yöntemlerle bu soruları çözebilirsiniz. Ya da yine sağlamasını yapabilirsiniz. Yaralı geyik hemen hayvanat bahçesine götürüldü. Bakın götürüldü yüklem. Götürülen ne kim? Yaralı geyik arkadaşlar. Burası e, özne ama işi kendi yapmadığı için biz buna ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Üçüncü sorumuz. Bu dize, bu dizelerde numaralanmış fiillerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem dediğinde neye bakıyoruz? Etken bir fiil ve edilgen bir fiil olup olmadığına bakıyoruz. Bilmezsinde L N eki yok. O zaman burası kesinlikle etken bir fiildir arkadaşlar. Bulasın L N eki yok, yine etken bir fiil diyebiliriz. Göstermez yine etken. Cümleye bakmanıza gerek yok. Sökmekten sökülsün. Bakın burada L N eki var. O halde burası kesinlikle edilgendir diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Bu kısa bilgileri, pratik bilgileri kullanırsanız test çözmek sizin için daha kolay olacak. E, dördüncü soru, aşağıdakilerin hangisinde yüklem geçişli bir fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmamış? Şimdi biliyorsunuz ki geçişli fiil nesnesi olan ya da nesne alabilen. Şimdi burada nesne alabileni soruyor. Yani geçişli olacak ama cümlede nesne kullanılmamış, benim getirebiliyor olmam durumunu istiyor. Hemen yine hızlıca onuyla okuyarak bunu e, sağlayabilirsiniz. En azından bir iki şık da eleyebilirsiniz. Onu bekledi, buraya bakacağız. Onu dinliyordu, bakacağız. Onu karıştırıyor, onu fark ettim. Hepsine bakmamız gerekiyor.
E, kafasında pek çok soru işareti olduğunu hemen fark ettim. Bakın fark ettim yüklem. Fark eden kim? Ben. Neyi fark ettim? E, kafasında pek çok soru işareti olduğunu. Bakın burası nesnedir. Bize geçişli ama nesnesi olmayanı soruyor. O halde gitti. Boş kaldığımda Almanca tıp dergilerini karıştırıyordum. Karıştırıyordum yüklem kim? Ben. Neyi? Almanca tıp dergilerini derken burada da yine bir nesne, hatta belirtili nesne var. Bu şıkkı da eleyebiliriz. Etrafındakilerin itirazlarını hiç bıkmadan dinliyordu. Dinliyordu yüklem kim? O. Neyi? Etrafındakilerin itirazları yine belirtili nesne kullanıldı. Cevabımız o halde Adana oluyor. Yine bakalım. Sokağın sonundaki durağa kadar gidip bir müddet bekledi. Neyi kimi bekledi? Bakın ben buraya onu bekledi diyebilirim. Adamı bekledi diyebilirim. E, dolmuşu bekledi diyebilirim. Buraya istediğim gibi herhangi bir nesne koyabiliyorum. O halde nesnesi yok ama alabildiği için cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Beşinci soru. E, buna göre aşağıdakilerden hangisi yüklemi geçişli bir fiil değildir? Nesnesi olan ya da nesne alabilen fiillere geçişli fiil denir ya da özetle neydi? Onu ile okunabiliyorsa geçişli fiildir. Bize geçişli fiil değildir diyorsa neyi soruyor aslında? Geçişsiz bir fiildir hangisi? Bunu da nasıl buluyorum? Onuyla okunmayan e, geçişsiz fiildir. Kaybediyorsunuz arkadaşlar. Onu kaybediyorsunuz. Burası geçişli. E, yapısını etkiler, onu etkiler, geçişli. E, zahmetsiz vermez, onu vermez, yine geçişli. Onu susar, burası geçişsiz. Çünkü onuyla okunmadığı için arkadaşlar onu susar dediğimizde bu anlamlı bir cümle olmadığı için cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Altıncı soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi geçişsiz bir fiil değildir? E, geçişsiz değilse ne olmak zorunda? Geçişli olmak zorunda. Yani eş, arkadaşlar onu ile okunan bir fiil arıyorum. E, onu ölürler olmuyor. Onu büyürler olmuyor. Onu doğarlar yine olmuyor. Onu içerler ise arkadaşlar onu içerler olduğu için cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde gerçek özne yoktur? Ha, şimdi fiil çatısında gerçek özne değilse bu arkadaşlar sözde özne olur. Sözde özne olan yerde de yükleminde L ve N eki olacak. Bakın açılacak L N eki var. Karıştı da yok. Uzan, uzamaktan uzanıyor. Burada da yine var. Yüksek burada yok arkadaşlar. Sadece şu iki şıkka bakmam gerekiyor. Kalın e, bacadan çıkan kara dumanlar ufka uzan, uzanıyordu. Uzanan ne? Kara duman arkadaşlar. Kara duman kendi başına uzanabilir. O halde burası etken. O halde burası da cevabımız değil. Denizli şıkkı. Kütüphanedeki bilgisayarlar biraz sonra açılacak. Açılacak olan ne? Kütüphanedeki bilgisayarlar, ama bunu görevli açıyor. O halde burası sözde özne.
Yedinci soru. Hangi boş bırakılan yere e, aşağıdaki fiillerden hangisi getirilirse cümle farklı bir çatı özelliği kazanır? Şimdi bakın L eki var. E, kaybolmak da yok. E, pardon, takabilmek arkadaşlar. Burada da L N eki yok. Etken. E, kayboldu etken. Beğendi etken. Sakladı etken. Demek ki öznesine göre değil. Hemen nesnesine bakıyoruz. E, onu takabildi geçişli. Geçişli şöyle yazayım. Onu kayboldu yine geçişli. Onu beğendi yine geçişli. Onu sakladı geçişli. Tabii ki biz şurada hata yaptık. Onu kayboldu olmuyor arkadaşlar. Burası geçişsiz. Cevabı C şıkkı arkadaşlar. Çünkü onuyla okunmadığı için nesne almıyor. Yani geçişsiz. dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem, etken ve geçişlidir? Ee, geçişli olması için onuyla okuyor, okunuyor olması lazım. Etken olabilmesi için de öznesi gerçek özne olması lazım arkadaşlar. Gerçek özne olması yeterli. Gecenin karanlığı kalın bir perde gibi kapattı manzarayı. Onu kapattı. Evet, geçişli ve kapattı da L N olmadığı için ya da kapatan ne gecenin karanlığı kendi kendine kapattığı için etken ve geçişli. Ee, onu düşmüş yolunda, onu düşmüş arkadaşlar, orman yolunda düşmüş her, e, herhalde derken burası geçişsiz. Onu sulandı geçişsiz, onu koştu yine geçişsiz. Cevabımız A şıkkı, sağlamasını da bu şekilde yapabiliriz. onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklem olan fiilin çatısından dolayı kesinlikle nesne alamaz? E, kesinlikle nesne alamıyorsa bu nasıl olmak zorunda? Geçişsiz bir nesne olmalı. Yani arkadaşlar onuyla okunamayan bir fiil olmalı. Onu düşünüyormuş geçişli, onu gitmiş geçişsiz, e, onu çıkarmış geçişli, onu tutturmuş geçişli. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklı? Yani nesne yüklem ilişkisi dediğinde geçişli ve geçişsiz, bu ikisine bakıyorum. Geçişsiz fiil arkadaşlar. Bakalım, ee, onu aşacaksın geçişli, onu duyduk geçişli, onu mutlu ediyor geçişli, onu inanırlar olmaz arkadaşlar. Çünkü onu inanır olmuyor. Onuyla okunmadığı için burası geçişsiz bir fiildir. on ikinci ve son sorumuz bu testte. Numaralanmış cümlelerden hangileri eylemi kimin yaptığı belli değil. Şimdi çok güzel bir soru. Eylemin kimin yaptığı belli değilse bu sözde özne olacak. Yani edilgen çatılı bir fiil arıyorum. Bunun da yükleminde L ve N eki olmak zorunluluğu var arkadaşlar. Bu bilgiler bize bu soruyu çok kısa bir sürede çözdürecek. Bakın bulunduda L N eki var. Oynuyor da yok. Yani edilgen olamaz. O halde üç olanı eledim arkadaşlar. Bakın üç olanı, şıklarda üç olanı hemen eliyorum. Ee, Taşıyordu da yine L N eki yok. Burası da cevap olamaz. iki olanı eledim bu sefer. Arkadaşlar cevabım geldi. B şıkkı tamamına bakmadan. Ama yine bir bakalım. E, bu köprünün yapımı iki bin altıda tamamlanmış. Şimdi tamamlanmış yüklem, tamamlanan ne? Köprünün yapımı. Köprünün yapımı kendi kendini tanımıyor. Tamamlamıyor. Bir başkası tamamlıyor. Sözde özne yani edilgen. E, kaybolan cüzdanı bir hafta sonra bulundu. Bulundu yüklem. Bulunan ne? Kaybolan cüzdan. Bir başkası buluyor. Sözde özne. O zaman burası da edilgen. Cevabımız doğru. D, B şıkkı arkadaşlar.